Devam ediyoruz. Bugün iki, ikincisini oynayacağız ve ikimizde ekmek var. Ekmek. Ekmek yiyoruz. Yedin ve ekmek yedin. Evet, ekmek. Ekmek adamdır. Ekmek adamdır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ekmek hadi gel. Sanki bu buradaki amacımız bir günde yani bir iki yani on tane inek kesmek. Ben miyim lan inek? Sensin lan inek. Bu arada birbirimizi kesersek de sayılıyor. E, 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 en önce on inek kesen tabii ki de bir tane demir kazanıyor. Ananı. Senin bir, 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 bir oldu. Yani on kere birbirimizi kesebiliriz. Hayır, izin vermeyeceğim. Ben kazanacağım lan. Ben kazanacağım oğlum. Oğlum ben kazanacağım lan. Gel buraya. Hey, kaçma bebeğim. Gel buraya bebeğim. Evet, gel bakalım. Selam. Ya. Allah'ım. Allah'ım. Senin gücü çözeceğim. İki, iki oldu senin. Korkak. Ya vuramazsın ki burada. İyi. İyi. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne kaçamazsın. Ya <laughs> bal kabağı koyuyor bir de. Hop hop böyle yapılır. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun lan? Benim de bir oldu, senin iki oldu. Eyvah, ışınlanıyor. Zaten benim de canım full. Haha. Işınlanacak. Arkadaş ışınacağım. Işınlanacak. Aa, buldum seni. Allah Allah, lava atabilir. Şu an beni duymuyor. Lava geçeyim ya, sen de orada dur. Ben şunu atlayabilir miyim hacı? Aa, Yanıyorum, yanıyorum. Su. Su lazım. Su, su, su. Ah. Dur. Bence acı. Ben şuradan atlamam gerekiyor. Şuraya atlarsam o da aşağıda da olacak. Hayır. Lan! Bu, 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 bunu sana saymıyorum. Hayır. Hayır, ölüyorum. Neredesin hadi? Hadi gel bakalım, ben kazanacağım. Annene. Nereye vuruyor? Artık canımız eşit. Gel bakalım. <laughs> Hayır, üç, üç oldu, olamaz. Benim bir tane var, üç oldu. on tane ben yapacağım. Ben gel buraya. Aa, ben niye senden seninle uğraşıyorum ki? Gidip ne keserim? <sighs> Neredesiniz inekler? Bu arada koyun da oluyor. Çünkü o da kurbanla kesiliyor. Tavuk da olur lan. Tavuk da kesiliyor. İki. Dur. İki. Ananı. Üç yap. Üç, üç, üç. Üç yaptım. O demir benim olacak. Hack var. Hack. Senin kaç tane oldu? Çete yaz. Çete yaz. Benim üçtü. Şimdi bir tane koyun buldum. Onu katledeceğim. Senin beş mi? Oha lan. Benim üç. Şimdi dört. Ama oyun donuyor. Şimdi senin altı oldu. Benim dört oldu. Akşam. Ha. Kedi yok abi. Kedi yok. Kedi yok oğlum. Kedi kurbanda kesilmiyor ki. Lan kedi öldürüyor. Kaç tane oldu? Kaç tane oldu? Oğlum kaç tane oldu? Lan senin sekiz tane olmuş lan. Oha, gel bakalım.
Oğlum bir şeyimiz kırıldı. Ha, kılıcı kırıldı. <laughs> beş oldu. Ay pardon, altı oldu, altı. yedi oldu. yedi. Yes. Sen aramızda bir tane var. Zombi bence artık uyuma vakti geldi. Kanka tamam, sakin sakin ol, hadi gel, uyuma vakti geldi. Vallahi zom zombiler geziyor, gel. dokuz mu oldu? Şimdi gel lan, ikimiz versus atak. Ay canı azaldı. <laughs> Sen sen mi kazandın?
Evet.
O zaman ben de onu yapmalıyım. Gel lan.
Hayır lan.
Gel buraya.
Ben kazandım oğlum.
Bana ne? Yere sıkış.
İki canım kalsa bile öldürdüm.
Tamam gel videoyu kapatak, gel gel. E- evet arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. Tüm hepinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olun. Like atın. Bu bunu yeni. <laughs> Haha, bye bye. Hayır.